Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin ve kripto paralarla ilgili günlük değerlendirmelerimizi yapacağız. Piyasa değerimiz 2.4 trilyon dolar civarında seyretmekte. Bitcoin'e bakacak olursak, Bitcoin'de önemli bir direnç alanına gelmiş bulunmaktayız. 57.000 ve 60.000 bandı bizim en önemli direnç alanımızdır. Şimdi burada ne olur, ne olabilir sorusunu sorduğumuzda birkaç farklı senaryo vardır. İyi bir senaryo, altcoin'ler için iyi bir senaryo. Bu alan içerisinde Bitcoin'in biraz yatay seyir yapıp konsolide olması, altcoin'lerin canlanması anlamına gelir. Bu iyi anlamda bir senaryomuzdur. Eğer Bitcoin buradan ciddi bir satış yiyecek olursa 55 ve ana desteğimiz olan 52 bandına sert iniş yaparsa eğer, bu altcoin'ler adına biraz daha bekleme süresinin uzatılması demektir. Çünkü Bitcoin'in %10'luk düşüşü altcoin'lerde %20, bazılarında %30'a varan düşüşlere denk gelecektir. Bu da kötü olabilecek, daha doğrusu süreyi uzatabilecek olan bir senaryodur. Veya diğer bir ihtimal, burayı çok sert geçip Bitcoin'in yeni bir ATH yolculuğuna gidip daha sonrasında ulaştığı yerde Bitcoin'in yataya bağlayıp konsolidasyon sürecini bitirip daha sonra altcoin'lerin canlanmasıdır. Ama her halükarda Bitcoin bir yerde durup yataya bağlayacak, altcoin'lere canlanma gelecektir. Şunu da unutmayın, Bitcoin'in yükselişi sizi korkutmasın. Bir süre bekletebilir altcoin yatırımcılarını. Herhangi bir sorun teşkil etmez. Bitcoin durulduğu anda ne kadar yukarı giderse altcoin'lerin de bir o kadar sert ataklar yapacağının göstergesidir. Burada tek dikkat etmesi gereken arkadaşlar marjin vadeli işlemde olan arkadaşlardır. Bu arkadaşların daha dikkatli olması gerekir. Çok daha detaylı işlem yapmaları gerekir. Dikkatli analizlerde bulunmaları lazım. Ciddi kayıplar verebilirler. Kazanç oranı yüksek olabileceği gibi kayıp oranı da bu denli yüksek olabilir. Çok dikkat etsinler. Spot işlem yapan için en fazla vade süresi uzar. Herhangi bir sorun olmaz. Ama benim beklentim Bitcoin'in bu alanda yatay seyir yapması veyahut da Bitcoin'in bu alanı, bu destekleri bir kontrol edip desteğini kuvvetlendirip yoluna devam etmesi daha sağlıklı olacaktır. Çünkü dediğim gibi burası çok kuvvetli bir alanımız, çok kuvvetli bir direnç. Buradan gelen satışlar şu ana kadar karşılandı. Dün de bu satışlar, bugün de gelen satışlar şu anda alıcılar tarafından karşılanıyor. Bu da bizim için iyi bir işaret ama bir miktar geri çekilme, bir düzeltme olası ihtimal. Bunu şuradan da çok net anlayabiliriz bu çekilmenin olup olmayacağı ile ilgili.
Şöyle bakacak olursak korku endeksimiz 75'in üzerinde olduğu zamanlar, geçmiş dönemlere baktığımızda 75 üzerindeyken bir miktar geri çekilmeler, bir düzeltme görmüşüz. Şu anda da bu ekstrem seviyeye çıkmış bulunmakta. Biraz tedbirli olmak lazım. Dediğim gibi özellikle marjin işlem yapan arkadaşların daha tedbirli, daha dikkatli olması lazım. Spot'taki arkadaşların en fazla vadesi uzayacaktır. Buna göre strateji belirlemeniz sizin için her zaman daha iyi olacaktır. Bu tip şeyleri kontrol etmeyi unutmayalım. Bu göstergeler hepimiz için, yatırımlarımız için çok daha iyi kararlar vermemize yardımcı olacaktır. Daha önce dolarla ilgili analizlerimizi paylaşmıştık Twitter üzerinden. Mevcut durumda geldiğimiz nokta 8.80 desteğinden bahsetmiş olduğumuz 9 rakamına ulaştık. Mevcutta aslında görünen her şey belli ama çok fazla dile getirilmiyor. Çünkü haliyle ülkemizin çok iyi olmayan bir şey sonuçta. Dile getirmek istemiyor. Doların bu şekilde gidişi hepimiz için çok iyi değil ama genel görünümden de bahsetmek zorundayız. Buna göre aksiyon planlarımızı yapmamız lazım. Önceden bazı önlemlerimizi almamız gerekiyor. Ben yıl sonunu ortalama 9.40 seviyelerde 9.45-9.50 aralığında kapatmasını bekliyorum. Dolarda çok fazla söyleyecek bir şey yok açıkçası. Görüntü belli. Çok hoş durumlar yok maalesef. Bu durum sadece şu anda gram altın yatırımcılarına biraz fayda sağlamış durumda. Doların 9 liraya yükselmesiyle birlikte 500'lü seviyeleri aşmış bulunmakta. Biz en son altını konuştuğumuzda, gram altını daha doğrusu, şu alanda değerlendirme yapmıştık. 475-480 aralığı. Hedefimiz sırasıyla 500. Buradaki beklediğimiz 512 bandına ulaştık. Sıradaki benim beklediğim 520 ve 525 bandıdır. Bu iki band aralığında bir miktar satış gelebilir. Satış gelse dahi ben gram altının yolunun henüz daha devam edeceğini düşünüyorum. Yıl sonu için hedeflerimi daha önce paylaşmıştım. Tekrar buradan satış gelmesi halinde şuradaki 500 TL desteğini çekilme yapabilir. Kısa vadede gram altın alım satımı yapan arkadaşlar daha dikkatli incelemeler yaparsa kendileri için daha iyi olacaktır. Ben yıl sonu hedefi birisi olduğum şu anda bu şekilde takip ediyorum. Güncel durumları yine paylaşmaya devam edeceğim. Gerek video gerekse Twitter ve Telegram üzerinden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz Beğenip abone olabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. BTC Sohbet platformuna hepinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.